Kaybolan seraplar nereye gider? Bölüm sekiz. Hastalıksız hasta. Sen daha böyle düşünmeye devam et o zaman. Geçer de, hallederiz de. Ne yapayım Neslihan, şu anda yapacak bir şey var mı? Uyuyalım hadi. İyi tamam, hiçbir şey yapmayalım, uyuyalım o zaman. Ne yapalım yani, şu anda ne yapalım? Şimdi mi diyorum? Hep bu, hep böylesin işte. Ne zaman böyleyim? Hidayet gözleri boş boş bakıyordu diyorum. Nerede olduğunu, ne yaptığının farkında değildi. Bu yaşlarda olur, dalgınlıktır o. Hayalperest zaten, tam da oyun çağı. Öyle değil işte, öyle değildi diyorum. Öyle olsa ben anlamaz mıyım? Ya Hidayet, aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Bu çocuğun beyninde bir problem falan olmasın?